Araçta konseri nasıl bulduk?
Çok güzel. Böylece hastalıktan da korunmuş oluyoruz.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında konser bu şekilde düzenleniyor.
Aynen öyle. Yani güzel bir şey. Güzel etkinliklerin devamını diliyoruz.
Klarneti kaldı. Klarneti. Hadi şimdi tempo nerede? Süleymanpaşa. Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak. Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Ah nasıl yollarına bakacağım kim bilir. Ufkumda
Koronavirüs tedbirleri kapsamında konserler düzenliyorsunuz ve bu konserde farklı arabalı bir şekilde, bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, yani biz bir farkındalık yaratmak gerekiyordu. İnsanlarımızı mümkünse dışarıya çıkartmadan, çok fazla kalabalığın içerisine almadan, kendi aile fertleriyle maksimum 4 kişilik bir arabanın içerisinde sayıyla birlikte konserler düzenledik. Bu ikincisi oldu. Güzel de yoğun da bir katılım var. Vatandaşımıza hem anonsörle sık sık maske, mesafe, temizlik, hijyen kurallarını anlatmaya çalışıyoruz. Hem de evde kapalı kalmadan bu konuyla ilgili mümkün olduğu kadarıyla da bunalmalarını önlemek için aslında. Biliyorsunuz en yoğun dönemde de yapmıştık. Çok da güzel olmuştu. Bu ara biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Konser sayesinde arabada gelenlere de aynı zamanda da araçların içerisinden de dinleyebiliyorlar. Hem de uyarılar yapmış oluyoruz sık sık.
Yoğun bir katılım da var başkanım.
Evet. Yani biliyorsunuz bütün Türkiye'de olduğu gibi Tekirdağ'da da Süleymanpaşa'da da vaka sayılarında artış var. İnsanlar çok fazla dışarı çıkmıyor. Çıkmamasını da özellikle biz de tembih ediyoruz. Ama bunalan özellikle çocuklar açısından baktığımızda evde bunalıyorlar. Benim de 3 tane evladım var. O değişiklik bir arada lazım ama o pandemi kurallarına uyarak lazım. İşte görüyorsunuz arabaların içinde hep çocuklar var. Hem de Cumhuriyet Bayramı coşkusunu da bu şekilde yaşatmış oluyoruz. Herkesin arabasında şu anda bir Türk bayrağı var. Hem eğleniyorlar hem de güzel bir ortam olmuş oldu. Süleymanpaşa'da da bizim hemşehrilerimiz her şeyin en iyisini hak ediyor demiştik. Güzel bir organizasyon. Arkadaşlarıma da canı gönülden teşekkür ediyorum emekleri için.
Biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Arabalı konseri nasıl bulduk?
Yani bu pandemi döneminde bir şey, insanları birleştirebilmek için, bir araya toplamak için güzel bir uygulama.
Aynı zamanda hem sosyal mesafe hem de maske kuralı var.
Aynen, evet, bu çok güzel. İnsan sağlığına dikkat etmek yani bu dönemde yapılabilecek en güzel uygulama diyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Süleymanpaşa Belediyesi tarafından gerçekleştirilen Cumhuriyet Bayramı konseri ilk ve farklı şekilde gerçekleştiriliyor. İzleyiciler koronavirüs tedbirleri kapsamında arabanın içinde oturuyor.
Yine de harika bir coşku var içimizde. 97. yılı bu sene Cumhuriyet'in. O yüzden çok mutluyuz. Arabada da olsa bu coşkuya katılmak istedik.
Tamam değil. Bazı duygular var ki kelimelere sığmaz. Sevenler aşk öyle dolunca sevenler.
Etmeyi ama inşallah yakın. Rabbim güç versin, kuvvet versin. Şu bir an önce de aşıyı, ilacını ülkemizde en iyi şekilde uygulayacak ortamı da bizlere nasip etsin inşallah diyorum. Öncelikle dün Mevlüt Kandili'ydi. O Kutlu Nebi'nin doğuşunun 1449. yılı bizlere rahmet olarak gönderilen ahlak timsalinin yeryüzüne ayak basışının, doğuşunun yıl dönümüydü. Mevlid Kandilinizi yeniden tebrik ediyorum. Rabbim hepimize onun ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin. Ayrıca bugün 29 Ekim, dün öğlen çelenk surduk. Bugün yağmura rağmen o töreni o alanda yaptık. Aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi çektikleri çileleri, sıkıntıları, problemleri gördüğümüz zaman o yağmur altındaki törenin aslında onların hatıralarına bir saygı olarak yapıldığını görmek hakikaten büyük bir gururdu. Mekanları cennet olsun o aziz şehitlerin. Bizlerin çocukları yetim kalmasın diye kendi çocuklarını yetim bırakanların, biz yataklarımızda rahat uyuyalım diye bugün Türkiye'nin en doğusundan en batısına sınırlarda nöbet tutan askerin ve polisin hepsine, çocuklarına, efradına selam olsun. Selam olsun o yiğitlere, selam olsun Geçmişlerimize selam olsun Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bugüne dek bu vatan için kalbi atan bütün yiğitlere.
Ya kick gelmiyor. Neden gelmiyor kick? Efendim. Yapıştır!